Aziz kardeşlerim, insanın dolaba kilitleyip bırakamayacağı, ben artık bunu kullanmak istemiyorum diye çöpe atamayacağı, hurdaya veremeyeceği, onu sürekli kovalayan, dürten iç hissiyatından birisi de korkudur. Bebek korkar, çocuk korkar, genç korkar, yaşlı korkar, ihtiyar korkar, kadın korkar, erkek korkar, yalnızlıktan korkar, açlıktan korkar, gelecek endişesiyle korkar. Kaç çeşit korku nedeni var diye sorulsa herhalde koca bir liste karşımıza çıkar. Bu korku insanı ayakta tutan unsurlardan da birisidir aynı zamanda. Çocuklar neden elektrik prizine tutarlar? Neden ısınmış ütüye tutarlar ve yanarlar? Neden çocukların başına daha çok ev kazaları gelir? Çünkü korkuları her kazaya karşı tedbir alabilecek kadar gelişmemiştir. Korku da insan yaşlandıkça, kültürü arttıkça gelişiyor. Mesela çoluk çocuk sahibi 50 yaşında bir insanın gelecek korkusu ve fakirlik, geçinememek korkusu, endişesi 20 yaşında henüz askerlik yapmamış bir delikanlınınkinden çok daha büyüktür. Yani delikanlı hayat tecrübesi olmadığı için korkacağı şeylerin sayısı biraz daha azdır. Dayak yemekten korkar. Okula gidiyorsa sınıfta kalmaktan korkar. Yani o 50 maddeden korkuyorsa yaşlı insan 100 maddeden korkuyordur. Yani 100 tane korku sebebi olacak şey vardır. Şunu bilmemiz gerekiyor. Korku insanın yapısında var ve bu yaşaması için, sıkıntıya uğramadan bu hayatı sürdürebilmesi için bir tür gerekli şeylerdendir de. Yani hiç korkmamak bir delilik, akıl melekesini kullanamama işareti olarak da anlaşılabilir. Yani bir köprüden kim atlar mesela durup dururken? Yani köprüden atlayınca ne olacağını bilmeyen birisi korkar. Akıllı bir insan atlamanın sonucundan korkar. Bu girişi özellikle yani korkmak kelimesi sadece çocuklara mahsus değil, sadece bastonsuz yürüyemeyen yaşlıya mahsus değil, insanız. Farklı ebatlarda, farklı gerekçelerle hepimizde bir korku vardır.
Ve bu kaliteli, konforlu bir hayat yaşamak için de gereklidir. Bu yani hayatımızdan korkuyu silip atamayız, atmamız da uygun olmaz. Bunu bir başka açıdan ele aldığımızda insanın asıl korkusu Allah ve ahiret hayatına ait değerler üzerinde yürüdüğü zaman, deyim yerindeyse küçük çaplı bir korkuyla yaşamayı daha büyük bir eksende korku ile yaşamaya yönelik anlayış olarak değiştirmiş oluyoruz. Bunu şöyle örneklendirebilirim. Bir insan, ben 40 yaşındayım, 90 yaşına kadar yaşayacak olsam, şunun şurasında 50 senelik geçim problemim var. 50 yıl yetecek para, 50 yıl dayanacak ev vesaire, bunları hesaplar. İşte emekli parası bilmem ne gibi sebeplerle bu açığı kapatmaya çalışır. Bir insan da 50 değil de doktorlar ona sen 120 sene yaşarsın diye uyardılarsa ve buna inandıysa, onun korkuları, endişeleri 50 yıl değil 80 yıl üzerine kurulu olmuş olur o zaman. Bir insanda düşünelim, hayatının milyarlarca sene devam etmesini istiyor. Cennette devam etmesini ve hiçbir sıkıntı çekmemesini istiyor. Bunu kaybetme korkusu, yani o sonsuza kadar cennette kalma umudunu kaybetme korkusu onun için işte 20 sene daha emeklilikteki haklarımı kaybetme korkusu diye taşıyan birisiyle ölçüldüğünde korkunç derecede fark vardır arada. Yani 30 senenin sıkıntısını çekeceğini düşünen biriyle milyarlarca senenin sıkıntısını çekeceğini düşünen birisi arasında çok fark var. Yani bir ütüye elin çarpacak da işte elinin parmakların kızaracak korkusu var. Bir de cehennem ateşine atılacaksın diye bir korku var. İkisi arasında bir benzerlik ve yakınlık ya da kıyaslama ihtimali bile yok. Müslüman insan Allahu Teala'dan korkusunu hayatına esas kabul ettirdiği zaman, evet o da aç kalmak, açıkta kalmak, işte çocuklarını geçindirememek gibi belli endişeleri o da taşır, belli korkuları taşır ama asıl korkusunun yanında bir hiç niteliğinde olur.
Bunun için biz bünyemizde Rabbimizin var etmiş olduğu korku yapısını ki daha önceki derslerimizde söyledik. Bunlar elle tutulur, mikroskopla görünür şeyler değil. Yani çocuk korkunca beyninde ne oluyor da korkuyor? Hala bunu net olarak gösterebileceğimiz bir filmini izleyebileceğimiz şekilde bilemiyoruz. Belki ileride çok şey öğreneceğiz ama önleyemeyeceğiz de bunu, korkuyu önleyemeyeceğiz. Yani şahıs korkuyor, devlet öbür devletten korkuyor, kıta insanı öbür kıta insanından korkuyor, karanlıktan korkuyor, aydınlıktan korkuyor, fırtınadan korkuyor, kardan korkuyor, güneşten korkuyor. Herkes bir şeyden korkuyor. Korkularla iç içe bir dünyada hayat yaşıyoruz. İnşallah Kur'an-ı Kerim'in ifadesi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Ahirete, cennete doğru Rabbim lütfedip de gittiğimiz zaman korku bitti. Korku yok orada. Çünkü ölüm yok. Çünkü açlık yok. Çünkü üşümek yok. Ne yanmak var, ne üşümek var. Hayatı korkacak hale getirecek, endişelendirecek, ürküntü verecek nesneler yok cennette. Dolayısıyla la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Korkunun olmadığı, üzüntümüzü yarım bıraktıracak, bizi endişeye düşürecek hiçbir şey biiznillahü teala olmayacak cennette. Ama cennete kadar şu korkuyu çeki düzene almamız lazım. Korku yüzünden ürkek bir hayat yaşamamamız gerekiyor. Bu şu demek değil. Yani Müslüman korkmaz. Yok canım. Ne ölümden ne yaşamaktan bir şeyden korkmaz. Deli dumrul gibi yola devam eder. Bunu söyleyemeyiz. Müslüman korkar. Ama korkunun esiri haline gelip korku kolik olmaz. Yani mesela bir Müslüman aç kalmaktan korkuyor. Elbette böyle bir endişe olur. Ama korkudan çalışamıyor. İş yapamıyor. Açlığın yani üzerine üzerine gidiyor böylece. Müslüman Allah'tan korkuyor ama şarap da içiyor. Bu korkunun adı ne? Ne biçim korku bu? Yani korku bir dürtüdür aslında. Daha kaliteli, daha konforlu bir hayat için ve ahireti daha garantili hale getirmek için bir dürtüdür. İnsanın içinden bir teşvik unsurudur. Bu teşvik unsurunu, bu korkuyu becerip de tam anlamıyla kullanarak Allah'ın razı olacağı, dünyada da huzurlu olacağımız bir hayat yaşamayı sağlayacak yerde korktuğu için, ürktüğü için eli ayağı titreyip hiçbir iş yapamaz haline geldik mi? İşte bu yanlış bir psikoloji üzerinde çürüyor. Bu şahsiyet çürüyor diyoruz. O zaman ne tavsiye ediyoruz? Korkuyu Tıpkı şehveti, açlığı, sevgiyi vesaireyi yönlendirip kontrol altında bir mekanizmada zararsız hale getirdiğimiz gibi aynı şekilde korkularımızı da tedbir alarak, biraz sonra bahsedeceğiz inşallah, tedbir alarak veyahut da gerekeni yaparak zararsız hale getireceğiz. Yani korku gerekli, meselenin özeti bu. Korku gerekli, korkudan dolayı pısırık, sinmiş bir insan olmak yanlış. Yani korku psikolojimizi bozmamalı, tedbirimizi artırmalı, elimizi kolumuzu güçlendirmeli, makul gerekçemiz olmalı korku. Çalışırken vesaire ederken. Yani bu korkuyu kardeşlerim ciddi bir hastalık olarak da karşımızda görebiliriz. İşin berbatı, yani bir de buna din kılıfı koyar şeytan. Dini bir duyguyla, işte gelecek endişesiyle hayattan korkar, yaşamaktan korkar, banyoya girmekten korkar, sabah namazı kılamaz, karanlıkta yataktan çıkmaya korkuyor çünkü. Yani psikolog kardeşlerimiz bir liste yazıp bize gönderseler, aman Allah'ım korkunun ne kadar çeşitleri var. Yani aslında bunlar hepsi doğamızda var, doğal, ama hayatımızı sekteye uğratacak, bizi yanlış mecralarda süründürecek düzeye gelmiş korkuyu sakıncalı ve gereksiz bir korku olarak anlatmaya çalışıyorum kardeşlerim. Mesela nabız yükselmesi, yani ciddi ciddi nabzı yükselebilir insanın, nefes almakta zorlanabiliyor olabilir. Çok aşırı yorgunluk, bitkinlik hissiyatı, aşırı terleme ve sürekli bitmez tükenmez mide ağrıları, ülsere dönüşmüş ağrılar ve el kol soğukluğu, yani tutmak istemiyor vesaire gibi bir şeye yoğunlaşamama, iştah kaybı, bir kenarda yalnız yaşama arzusu, uzlet arzusu diyebiliriz buna. Bunlar hepsi korkudan da kaynaklanabilir. Yani çocukta, gençte olur, kadında, erkekte olur. Normalde Allah Allah, bunun mide ağrısı niye geçmiyor? Gidiyorsun doktora, ultrason yapıyor, bir şeyler yapıyor. Yok bir sıkıntı diyor. Aslında o işgal etmiş kafayı, korku dediğimiz şey nefes aldırtmıyor, nefes almakta zorlanıyor. Bu bazen bir cenazeyi abartılı bir şekilde korkarak izlemekten kaynaklanabilir. İzlediği bir kötü iz yapan filmden olabilir.
Bir düşünceyi sel haline getirip beynini berbat edecek mesela bu din üzerinden de olabilir. Nasıl olur? Yani cehennem ayetlerini şöyle bir sabahtan akşama kadar yoğunlaştırılmış bir bilgiyle bir insana aktardığımızda ihtimal kendisinin yandığını ve muhakkak cehennemde sabahlayacağını düşünebilir. Hatta bu gece ölürsem cehenneme girerim diye uyumamaya çalışan insan gördüm. Sabaha doğru pinikleyip bir yerde kalıyor. Oradan kaldırıyorlar, yatağına koyuyorlar. Uyanınca tekrar ben uyursam ölürüm, ölürsem cehenneme gireceğim. Hastalık bunlar. Şimdi burada bir psikolog olarak konuşmuyoruz biz, mesleğimiz değil. Ama psikoloğa yamadığım bir başlığım var benim. Bunu şeytan bünyesi bozuk, psikolojisi bozuk bir insana din üzerinden de yaptırır. İşte cehennem endişesi, kimisi melekleri görüyor, gördüğünü zannediyordur. Onları kaybederim korkusuyla işte bir endişe yaşıyor. Yani her halükarda korku ve sevgi, muhabbet, bunlar bizim içimizde var olan şeylerdir. Bunların ölçüsü kaçtığında velev ki konu din olsun, velev ki Allah rızası olsun, ibadet olsun, insan dengesini kaybedebilir. Çağdaş ifadesiyle psikolojisi yıpranmış bir şahsiyet haline gelebilir. Bu sebeple kardeşlerim, korkuyu ürkütülecek bir konu olarak sunmak da yanlış. İnsanı hiçbir şey yokmuş gibi, yılan sokmazmış bu dünyada, akrep tehlikesi diye bir şey yok diye ormana salmak da yanlış. Yani ormanlarda yılan da olur, akrep de olur, solucan da olur, tilki de olur, kurt da olur, ayı da olur. Olur yani, adı orman bunun. Ya hayatından ormanı sileceksin, içinde ayı var, kurt var, yılan var diye, böyle bir hayat olmaz. Şehirde de trafik kazası var. Şehirde de caddede yürürken dükkanın tabelası kafana düşebiliyor mesela. Kiremit düşüyor çatıdan, senin hiç haberin olmadan pat kafanda bir kiremit bulup ölebilirsin. O zaman şehirde de yürüme. Sahralarda bir tehlike yok. Boş sahra. Orada da kum fırtınasından gözün kör olur. Nefes alamazsın. Kışın veya gece ayazında donarsın. Gidemezsin bir yere. Ne yapıyoruz biz? Tedbirimizi alarak, inşaatta çalışıyorsak kask kullanarak, araca biniyorsak araçta emniyet kemeri takarak, ormana biniyorsak elimize bir baston alarak, ne bileyim, yani ormanda bir tedbir çeşidi var, şehirde bir tedbir çeşidi var, inşaatta çalışırken bir tedbir çeşidi var, maden ocağında çalışırken bir grizu patlaması olmasın diye alınacak bir tedbir çeşidi var. Bu hayat korkularıyla beraber yaşanacak.
Biz tedbirlerimizi almış olarak bu hayatı yaşayacağız. Böylece korku psikopatı durumuna gelmemiş olacağız. Buna dini hislerimiz de dahil. Yani Allah-u Teala cehennemi uyarıyor. Dikkat edin, cehenneme karşı hazırlıklı olun diyor. Fena yanacak orada insan diyor. Taş ve insan yakacağız ona göre buyuruyor Allah-u Teala. Eyvah cehennem korkusu deyip ağlayıp sızlayıp sabah namazına kalkmıyor korkudan. Korkudan sabah namazına kalkmıyor. Ne oldu? Yani bize aslında mutluluk getirsin, aklımızı başımıza almamıza katkısı olsun diye cehennem uyarılmıştı. Aksilik cehennem, cehenneme girme nedenimiz oldu bu sefer gibi. Yani cenneti hayal edip o ne mutlu bir şey diye efkarlanıp rakı içen bir adam cehenneme girdiği gibi. Çünkü cennetin müjdelerine, mutluluklarına ulaşmak için, mutlu olmak için şarap içmek tam ters istikamet. Cehennemden gerçekten korkan da korkuyu hayırlı işlere, faaliyetli salih amellere, dengeli bir hayata gerekçe yapmadığı zaman korkusu yüzünden korkulacak sonuca ulaşabilir. Allah muhafaza buyursun. Bir de insanın şüphesiz psikolojik anlamda korkuyu abartma nedenleri var. Yani tabiidir bu. Bunda da bir sıkıntı yok. Mesela anormal gelecek düşüncesi. Yani sanki gelecek Allah'ın elinde değil de senin çalışmanda, etmende imiş gibi bu ciddi bir şekilde tehlikeli. Ve bir ölüm korkusu, işte çalınma vesaire korkusu, bunlar abartıldığında da yani ölüm gerçek, ölüm hakikat, kaçabileceğin bir şey yok. Ama şunu da bilir mümin, Allah'ın yazdığı dışında ne bir dakika önce gelir, ne bir dakika sonra gelir. Ölüm vaktinde gelecek. Hatta ne demiştik? Bizim bu hayatta sigortamız ölümdür. Ecelimizdir. Ecelimizin vakti belli olduğu için saat 18'de tam 18.00'da ölecek yazdıysa Allah bizim kaderimize 17.59'da ölmeyeceğiz biz. O 18'e kadar dediğimiz bizim garanti sigortamız aslında ya. Allah-u Teala yazdığı için o saatte olacak. Başka türlü olmayacak. Düşünemeyen bir insan yani cenaze de görmek istemez. Mezarlıkta da efkarlanır. Yani yanlışı yanlışla telafi etmeye kalkar. Tabii farklı bir boyut olarak insanda bir haşere korkusu da olabilir. Yani kaplanla güreşen adam fare görünce uykusu kaçıyor olabilir. Buradan fare geçti dense o gün korkudan yemek yiyor olabilir. Bunlar tedavi olması gereken psikolojik sıkıntılar her biri. Buna maazallah din yamanması durumunda, işte bizim şimdiki konumuz, yani bunu dinle birleştirdiği zaman Müslüman bir de vebale girer bu işten dolayı. Mesela bir yerde bekleme sıkıntısı, yani şu 10 dakika bekle, mesela askerlerde beklettikleri gibi nöbet bekle veyahut da kapısı kapatılmış bir yerde durmak ve doktordan, doktor iğnesinden, diş çektirmekten, çocuklara ait değil bunlar. Herkes de olabiliyor. Bunlardan korkabilir. Yükseklik korkusu pek çok insanda vardır. Yani üstüne kira vermeyeceksin, sana üstelik ödeme yapacağız desen 8. katta oturamayabilir. Yani 8. kat deyince, asansör 8. kata çıkıyor deyince o geriye inebilir yani. Ben gelmiyorum, nereye çıkar? Ya dur 5 dakika oturup çıkacağız. Bunlar fıtratımızda var olan şeyler. Hastalıktan korkar insan. Hasta olmadan hastaymış gibi ağırdığını hissedebilir. Yani kolum ağrıyor. Ulan hiç ağrı mağrı yok. Ağırdığını hissetmesi onun temel bir korkusundan kaynaklı. Ölümden zaten herkes korkuyor şüphesiz. Burada kardeşlerim en başta söylediğim bir söz var. Bu korkuların hepsi tabii. Yani böyle yarattı Rabbim bizi. Hop diye anında bir ses çıkarılsa yerden zıplayabiliriz. Filanca kimse hiç öyle bağırsan, hoparlörle bağırsan bile korkmuyor. Aynı adam da musluktan ses suyunu duyunca ödü patlıyordur. Herkesin bir zaaf noktası olacak. Yok bu dünyada başkası bunun. Bir zaaf noktası muhakkak var herkesin. Evet, birisi yüzüne bir şey çarptığında korkuyor. Öbürü mesela şunu gördüm. Yani camı açıp da rüzgar diye böyle yüzüne çarpınca ödü patlıyor. Yani sanki bir odunla kafasına vuruyormuşsun gibi hissediyor. Bu bir korku çeşidi. İşte bunun sebebi araştırıldı. Çocukken annesi fırtınada onu gezdirmişti filan. Sebepleri ayrı bir mesele yani. İşte bu adam yaşlı başlı çoluk çocuk sahibi adam camı açıp içeri rüzgar girince kendisi uçtu ve aşağıya düştü gibi zannediyor. Böyle bir hastalık. Bu Rabbimin bünyemize koyduğu hiçbir zaman tamamını sıfırlayamayacağımız bir sıkıntı bu. Tamamını sıfırlasak hayat biter zaten. Bu gerekli. Ancak kardeşlerim ortada bir denge var. Nedir o? Dünya arzuları ve ahiret umutları şu şekilde çift kabinli bir terazi gibi dengede durmalı.
Eğer dünya bastırır bastırır ağırlık olarak daire, apartman, dükkan, iş, evlilik, sevgili, arkadaş vesaire böyle dünya bastırıyor. Dünya bastırdıkça bastırdıkça ahiret havada kalıyor. Havada kalıyor, kalıyor, kalıyor. Hiç ahiret yokmuş gibi bu sefer terazinin bu kefesi, dünya kefesi tek başına hükmediyor. Dünya da sonlu bir yer. Var, var, var ama bir gün yok oluyor. Ölüyor gidiyor. Bu ahiretle dünya arasında denge kuramadan yaşamak. Hep dünya, hep dünyaya taksit, dünyaya taksit. Hiç namazın kazası falan düşünülmüyor. Oruçların kazası diyor. Hep taksitler dünyaya yatırılıyor. Ahirete taksit yatırmıyorsun. Bu dengesizlik korkuyu beslemeye yarıyor. Korkuyu besliyorsun fark etmeden. O korkuyu besliyorsun, korku da senin canavarın. Yani korkular fıtri olarak var ama zarar verecek düzeyde olmamalı bu. Çalışmaya teşvik eder. İşte sıcağa temas eder. Mesela demlik kaynıyor. Onu hiçbir şey yokmuş gibi çıplak elle almıyorsun. Eldivenle alıyorsun. Fırındaki tepsiye çıplak elle tutmuyorsun. Fırın tepsisini almak için bir eldiven var. O eldivenle tutuyorsun. Bak, korkunun makul tarafı, gerekli tarafı, insana konfor sunan, rahatlık sunan tarafı. Bu gerekli ama dünya peşinden gidilen, tapınılan bir tür put olup da sonunda insanı yere yapıştırdı da ahiret havada, uzayda kaldı mı, terazi dengesi bozulduğu için biz korkularımızı besliyoruz demektir. Tıpkı bize saldıran kaplanı, arslanı etle beslemek gibi. Etle besliyorsun, besliyorsun, besliyorsun ve bitiriyor.